Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli milletvekilim, değerli müftülerim, Mekke Eğitim Vakfı'nın hayatını Kur'an'a adamış çok kıymetli hocası, Yönetim Kurul Başkanımız Halil İbrahim Hocam, Emniyet Müdürümüz, Milli Eğitim Müdürümüz, Mehmet Emin Hocam, burada görmekten çok mutlu oldum. Eyüp Sultan Camimizin çok kıymetli hocası, değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili hafızlarımız, ekranları başında bizleri takip eden değerli kardeşlerim, ben de sözlerimin başında hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Çok değerli kardeşlerim, bugün Sayın Vekilimin ve benden önceki hatiplerimizin de ifade ettiği gibi Kur'an-ı Azimuşşan'ı ezberleyip hafızlık mertebesine erişen pırıl pırıl kırk yedi kardeşimizin icazet töreninde bulunmaktan Isparta valisi olarak, bir kardeşiniz olarak büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Halil İbrahim Hocam'ın da değindiği gibi Isparta Valiliğine Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle son kararnamede atandım. Bu güzel şehrin valiliğine başlayalı birkaç gün oldu. Bu kadar güzel insanların yaşadığı bir memlekete hizmetkarlık etmekten büyük bir şeref ve onur duyacağım inşallah. Değerli kardeşlerim, bugün memleketimizin dört bir tarafından, sadece diğer illerimizden değil ama aynı zamanda dünyanın değişik ülkelerinden burada eğitimini tamamlayan, Kendilerini de dinledik. Malezya kardeş ülkemiz, oradaki Osmanlı Kur'an kursunun değerli hocasını, Malezya'dan, Filipinler'den, Burkina Faso'dan, Uganda'dan, Kazakistan'dan, Özbekistan'dan ve ülkemizin de değişik illerinden kırk yedi kardeşimizin hafızlık merasimini hep birlikte izliyor ve buna şahitlik ediyoruz. Ben öncelikle sevgili kardeşlerimi, bu pırıl pırıl gençlerimizi, hepimizin, bütün milletimizin ve bütün ümmetin yolunu aydınlatmasını umduğumuz ve bunun için dua ettiğimiz, kendisini bu yola vakfeden ve başarıyla hafızlıklarını tamamlayan sevgili gençlerimizi tebrik ediyorum. Onların gözlerinden öpüyorum. Onları bu yola sevk eden, teşvik eden, bu zorlu yolda onlara destek olan çok kıymetli annelerimize, babalara ve bütün ailelerine de en kalbi şükranlarımı, teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ve tabii bu pırıl pırıl gençlerimizi yetiştiren, gece gündüz onlara bu yolda destek olan ve bu başarıyı elde etmelerinde en büyük emeğe sahip olan değerli hocalarıma, kıymetli hocalarıma, İl Müftülüğümüze, Mekke Eğitim Vakfı'na ve Mekke Kur'an Kursu'nun değerli yöneticilerine ve hocalarına da teşekkürü bir borç biliyorum. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim insanlığa rehber olarak gönderildi. Hayatı anlamlandırmak için gönderildi. Cehalet batağına saplanmış ve bütün insani ve insanlık değerlerini yitirmiş, karanlığa gömülmüş insanlığı yeniden o eşrefi mahlukat dediğimiz insani dereceye yükseltmek üzere Cenab-ı Allah tarafından yine insanlara rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla indirilen ilahi bir mesajdır.
Bir tarafta karanlık, bir tarafta aydınlık vardır. Ve Kur'an-ı Kerim gökten Cenab-ı Allah tarafından bu anlamda selamete ve kurtuluşa erişme vesikası olarak indirilen sapasağlam bir dayanak, apaçık bir kaynak, zerre şüphe ve şek taşımayan bir mesajdır. Bu ipe ve mesaja sımsıkı sarılanların hem dünya hem ahiret saadetine eriştiğinden şüphe yoktur. Ama Kur'an-ı Kerim'in dışında başka kaynaklara ve mesajlara yönelenlerin veya başka kaynak ve mesajları kendine rehber edinenlerin hem dünyada hem ahirette de hüsrana uğrayacaklarından elbette şüphe yoktur. Kur'an-ı Kerim'i okumak, okutmak, hele hele ezberlemek çok büyük bir meziyettir. Çok büyük bir marifettir. Çok yüce, yüksek bir makamdır. Ne mutlu hafızlarımıza. Ama elbette sadece Kur'an'ı okumak yeterli değildir. Kur'an-ı Kerim'i sadece ezberlemek bizi felaha tek başına eriştirecek bir yol ve yöntem değildir değerli kardeşlerim. Resulullah Efendimiz, sahabe-i kiram gece gündüz Kur'an'la meşgul olurlardı. Okurlardı, ezberlerlerdi. Ama bununla yetinmeyip Kur'an'ı anlamaya ve her şeyden önemlisi Kur'an-ı Kerim'i kelime kelime, mesaj mesaj anlamlandırmak suretiyle hayatlarına tatbik etmeye gayret ederlerdi. Kur'an-ı Kerim'i pratiğe dönüştürmeden bu ümmetin ve milletin kurtuluşa ereceğini zannediyorsak yanılırız. Ve bu sayededir ki biraz önce ifade ettiğim gibi cehalete batmış bir insanlıktan bugüne kadar erişilememiş, aşılamamış bir medeniyet, bir huzur ve adalet toplamı inşa ettiler. Ama Kur'an'ı sadece okuyarak değil, Kur'an'ı yaşayarak, Kur'an'ı hayatlarına tatbik ederek bunu başardılar.
Çok değerli milletvekilim, değerli misafirler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, beşeriyet bugün büyük bir bunalım ve buhran içerisindedir. Aklını, beynini yitirmiş bir makinadan farkı yok. Madde ve mana dengesini kaybetmiş. Oradan buraya savrulan haksızlığın, zulmün, savaşların, insanın canına kıymanın neredeyse olağan hale geldiği ve bütün insanlığın da o cam ekranlarda, televizyon ekranlarında sadece o vahşeti seyrettiği büyük bir buhranın ve büyük bir bunalımın tam ortasındayız. Kendilerine başka tanrılar edindiler. Kur'an'dan, oradaki mesajların dışında başka mesajların, başka hazların, kişisel menfaatlerin ve sadece karını ve faydasını en üst düzeye çıkarmanın maalesef deliliğine düştü insanlık. İslam ümmeti bundan farklı mı? Maalesef İslam ümmeti diğer milletlerden ve insanlardan daha büyük bir zel, zelillik içerisindeler. Öyle olmasa hemen yanı başımızda dünyanın en büyük güçlerinin desteklediği bir avuç Siyonist Yahudinin masum ve mazlum elli bine varan insanların katline, şehit edilmesine, her türlü kötü muameleye tabi tutulmasına bu ümmet bu kadar sessiz kalır mıydı? Sesini çıkaran bir tane İslam ülkesi var mıdır bir bakın. Cesaretle hani fiili ve fiziki olarak müdahaleyi bir tarafa bırakın. Sözle veya imanın en zayıf, en zayıf noktası olarak tabir ettiğimiz kalbiyle buğz eden kaç mümin kaldı yeryüzünde Allah aşkına?
Bu zillet alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine yaraşır mı? Yakışır mı? Namaz kılıyoruz. Oruç tutuyoruz. Hac hesapları yapıyoruz. Hacca gitmenin Allah hepimize nasip etsin. Kur'an okuyoruz. Ama başımızdan belalar eksik olmuyor. Birlik ve beraberliğimizi muhafaza edemiyoruz. Söz sahibi olamıyoruz. Bir Allah uzun ömürler versin. Sayın Cumhurbaşkanımız iyi ki o var. Birleşmiş Milletler'de haksızlığı o zalimlerin yüzüne haykırabilen başka bir İslam ülkesi, bu ümmetin başka bir lideri kaldı mı Allah aşkına? Evet, ibadetlerimizi yapıyoruz çok şükür. Ama bir şey yanlış gidiyor. Bir şey doğru gitmiyor. Bir şeyler eksik. Bu eksiklikleri tamamlamamız gerekiyor. Yanlış giden şeyleri düzeltmemiz gerekiyor. İslam sadece ibadet etmek değil, hocalarımız burada, onların yanında konuşmak bana düşmez. Sadece namaz kılmak değil. Öyle olsaydı Cenab-ı Allah فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ der miydi? Sahabelerden biri Peygamberimiz Aleyhisselam'a gelip Ya Muhammed, bana bir şey söyle ki senden sonra kimseye bir şey sorma ihtiyacı hissetmeyeyim ve dünyamı da ahiretimi de kurtarayım diye sorduğunda Peygamberimiz Aleyhisselam Allah'a şeksiz şüphesiz iman et ve dost doğru ol diye buyurdu. Gece gündüz namaz kıl demedi. Adam ol dedi. İnsan ol dedi. Doğru ol dedi. Adil ol dedi. İnsanların haklarını gözet dedi. Hakkı tut ve kaldır. Zalimin karşısında da dimdik dur dedi. Kur'an ahlakı dediğimiz ahlak bu değerli kardeşlerim. Bunun sırrına ermeden ve bunu hayatımıza tatbik etmeden bu ümmetin ve milletin içerisinde bulunduğu zilletten kurtulma şansımızın olmadığını artık anlamamız lazım.
İslam Ligi diye bir lig var. Takip eden hocalarımız, değerli kardeşlerimiz bilirler. Bu belli dönemlerde Kur'an'daki temel evrensel değerleri esas alıp bugün hangi ülkelerin İslam ahlakına ve inancına daha uygun olduğunu sıralayan bir lig var. Haberi olanlar var değil mi? Bu değerlendirmede ülkeler ekonomisine, adalete, hakka, hakkaniyete, insan hukukuna, uluslararası hukuka ve Kur'an'daki o evrensel dediğimiz değerleri esas alarak yapılan bir sınıflandırma. Tartışılır, sorun değil, yüzde yüz doğrudur da demiyoruz. Ama bakın, en son iki bin on sekizde yapıldı, daha yenisi var mı bilmiyorum. Öyle hatırlıyorum. Bu araştırmada yüz elli üç ülkeden İslami değerlere ve Kur'an'daki temel değerlere uygun olarak yaşayan devletler ve toplumlar ilk kırk beşinde İslam ülkesi yok değerli kardeşlerim. Birinci sırada Yeni Zelanda var. Sonra İskandinav ülkeleri var. Sonra İrlanda var. İngiltere var. Malezya biraz daha iyi. iki bin on sekizdeki araştırmada yüz elli üç sıralamada İslami değerlere uygun yaşayan toplum sıralamasında ilk İslam ülkesi kırk beşinci sırada Birleşik Arap Emirlikleri var. E bu mudur? Bununla nereye gideceğiz değerli kardeşlerim? Bununla bir yere gitme şansımız yok. Böyle bir avuç insanlıktan nasibini almamış Siyonist barbarlar her gün tepemize tepemize çökerler. Nerede Allah'ın yardımı? Bu kadar mazlum, bu kadar masum, on beş binin üzerinde masum çocuk. Adam dün de çıkmış Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde yaptığı işin hikmetlerini utanmadan orada anlatıyor. Ve dünya devletleri de dinliyor.
Başımıza gelenler yapıp ettiklerimizdendir. Tövbe etmeden, doğru yola ve istikamete kendimizi koymadan ve bunun için gayret ve çaba içerisinde olmadan Allah'ın yardımı gelmeyecek. Dönüp kendimize bakacağız. Derlenip toparlanacağız. Her şeyi hadi Cumhurbaşkanımız düzeltsin demekle bu işin içinden çıkamayız. Uzattım biliyorum ama yüreğimiz yanıyor gerçekten. Bu anlamlı manevi atmosferi yüksek, Isparta'daki valiliğimde de katıldığım ilk tören olması münasebetiyle de bu manevi havanın Isparta'da ne kadar görev yaparız, o şerefi ne kadar taşırız bilmiyorum. O hizmetkarlığı yaptığımız süre içerisinde bu manevi havanın ve duaların bizi hep hakka, doğruya, hakikate hizmet ettirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Gece gündüz çok kıymetli milletvekilim burada, Mehmet milletvekilim, diğer vekillerimiz, belediye başkanımız biliyorsunuz büyük bir üzüntü ve acı yaşıyorlar. Allah Mürüvvet kızımıza da rahmet eylesin. Onun için de iştirak edemediler. Belediye başkanımızla, diğer belediye başkanlarımızla, toplumun ileri gelenleriyle, sivil toplumla, meslek kuruluşlarıyla tam bir dayanışma ve işbirliği içerisinde zamanımızın her anını ve dakikasını memleketimizin bu göze güzel köşesindeki bu âli cenab insanlara hizmet etmekle geçireceğiz Allah'ın izniyle. Bunun için dualarınıza ihtiyacımız var. Bunun için dualarınızı istirham ediyoruz. Ben bir kez daha bu gençlerimizi, pırıl pırıl kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Ve bu törene katılmaktan, burada bulunmaktan, bu icazet tören, törenine şahitlik etmekten de büyük bir onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepinizi en kalbi duygularla, saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.